Dokuzlu aşı özellikle 9 tane hem toplumsal anlamda, yani dünya çapında en sık görülen virüse karşı geliştirilmiş aşıdır. Hem de aynı zamanda bunların içerisinde en sık görülenlerine karşı geliştirilmiştir. Dolayısıyla koruyuculuğu daha yüksek bir aşıdır. Bu aşılar rekombinant DNA teknolojisiyle üretilirler. Yani sizin yaptırmış olduğunuz hepatit B aşıları, grip aşıları neyse, yıllardır uygulanan aşı tipleri neyse, HPV aşısı dediğimiz tek ürün olduğu için Gardasil piyasadaki Gardasil de aynı aşı tipidir. Dolayısıyla siz bu aşıları uyguladığınız zaman vücudunuza bir virüs almış olmuyorsunuz kesinlikle. Virüsün proteinine karşı geliştirilmiş bir aşıdır ve vücudunuza o bir takım sansasyonel haberler çıktı bir dönem biliyorsunuz. HPV sıvısı almayın, o aşılar HPV içeriyor, sonra onu alanlar HPV pozitif oluyorlar falan gibi. Kesinlikle böyle bir durum yok. Verdiğimiz aşılardan sonra HPV'si pozitif olan hastaların takip sürecinde uyguladığımız tedavilerle HPV'yi tamamen vücutlarından atabildiklerini ve HPV DNA testinin negatif geldiğini ve kat be kat tekrarladığımız zaman da negatif sonuçların devam ettiğini görüyoruz.